Mustafa ile Kopuyoruz'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Minecraft Pocket Edition oynayacağız. E, tek başıma oynayacağım arkadaşlar. Parkur videosu olacak. E, direkt konuya girmek istiyorum arkadaşlar. E, ilk önce bir şey diyeceğim. E, sesim kısık gelebiliyor. Yani gelebilir. E, kusura bakmayın arkadaşlar. Ve hepinizin gıcık olduğu şey. Arkadaşlar şey videoyu çekiyorum, tam anında böyle donuyor, kasıyor. Onun için de özür dilerim. Direkt konuya gireceğim arkadaşlar. Ee, neden video gel video gelmiyor demişsiniz. Arkadaşlar nedeni e, parmağımı kırdım, o yüzden e, videolar gelmedi. E, bunu atacağım ama e, kesinlikle. E, herkesin sorusu daha var bir tane. Senin adamın ne? İsmin ne? E, ismim Mustafa elli üç Gaming arkadaşlar. Adamım bu. Veya e, bir şey daha var arkadaşlar. Onu e, hemen e, buraya alıp hemen geliyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Devam ediyoruz. Veya e, bunu kullanıyorlar. Bunu. Ve e, hiç bilmiyorsunuz neden arkadaşlar. Bir sürü maplere giriyorum ben, o yüzden e, göremiyorsunuz. Ama karar verdiğim S G yirmi beşte oynayacağım. E, e, bu da bozulur arkadaşlar. Zaten ben size video çekeceğim. Hunger Games videosu da gelecek. E, bozulursa bu S G yirmi beşte bunun yerine haberiniz olsun S G on dört diye bir yer açacağım arkadaşlar. Oraya e, beni, oraya girip beni bulabilirsiniz. Arkadaşlar e, bu parkur map'inde map'inde mavi slime ile oynayacağım. İsmim dediğim gibi Mustafa Gaming. Adamım bu arkadaşlar. E, ve gördüğünüzde sıfır indirdim arkadaşlar. E, sizin için. Şimdi parkur hmm. Şöyle. Welcome to Welcome to the Extreme Parkour Internet. <laughs> Evet. Arkadaşlar bu arada yani bizimki full zaten. E, Ayşenur'un voleybolundayız şu an. O yüzden bağlanıp bağlanıp evet. E, Come to the extreme please. Ne diyor anlamadım. Email bir and hippo have fun.
Vay! Muhammed Yasin'miş. Adamsın. Türk yapımcı galiba. Çünkü Muhammed Yasin yazıyor. Evet. Basit artık benim için. Oyun havada kastı. Pardon arkadaşlar, video kastı bir kez. Hop, gene kastı. Ya arkadaşlar, arkadaşlar çok ama çok kusura bakmayın. Kasıyor ya. Heh. Heh, oldu. Laf oldu. Heh. Ah, o düşme. Arkadaşlar sizin için bu map'i tekte bitireceğim. Buraya kadar uzun bir park. Muhammed Yasin, tuttum seni bak. Senin bu adam bunu izlerse var ya ne kadar sevinir lan. Diyeceğim. Benim ama bazı gerizekalılar da arkadaşlar şey yapıyor. Ee, bazıları on üç nokta sıfır değil yani on iki nokta falan yapmadıkları halde yani on bir nokta sıfır falan on nokta beş falan işte e, hızlı koşu olmadığı şeylerde bile gereksiz gereksiz yani uzun hiç demeden o parkuru şey yapıyorlar. Hmm, çok uzun bloklar koyuyorlar. Mesela bunları normalde geçebiliriz. Abi ben risk almıyorum. Geçiyorum. Ama benim gibi pro, bazıları benim gibi pro değil ki. Yani, o da var. Şimdi, yanlış anlamayın arkadaşlar. Son anda göte kıvrak. Göte kıvrak. Arkadaşlar ne kadar şanslıyız ya. Ah! Gene, gene aynı bloğa düştüm. Abi! Çok ballıyım. Bu sefer yapacağım. Uy. Uy. Evet. Şimdi ben anlamadım. Ben işsiz miyim? Direkt buraya atladım. Hop. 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 Dur. Taklaya geleceğiz. Oh. Hop.
Selim abi buradan sana selam diyorsundu. Bu parkur buradan şimdi biz nasıl atlayalım? Terbiyesiz ya. Yok ya. Arkadaşlar seçersiniz. Hatta ne yapayım biliyor musunuz arkadaşlar? Nereye geçeyim ben? Daha doğrusu şu İkide bir düşüyorduk ya arkadaşlar. Cidden. E, çitin oraya gelişiriz. Size bir saniye gibi gelecek arkadaşlar. E, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatta Diamond bloğunu da geçtim. E, Zümrüt bloğuna gel arkadaşlar. Şurası. Şuradaki yer biz videoyu dondurduktan yanlışlıkla videoyu gene açtı. Hayır olamaz. Arkadaşlar. Çok çok Game mode'da şu zümrüt olan şey yapıyorsunuz diye. Sizin gözünüzün önünde geçeceğim Game mode'da. Bu sefer dondurmuyor. Zaten çok zor. Demeyelim de yapanlar bilgisayarda yaparım mesela. Asla imkansız. Yatak koymamış gerizekalı bir yere. Sadece düşersen var ya hayvan gibi. Ama orada kötü oldu ya. He. Ha. Ya. Ne diyor? Good. Arkadaşlar açıkçası ee, diamondları saçalım mı? Evet saçalım. Bas bas bas. Zenginim. İsmi Muhammed Yasin. Ama İngiliz.
Bakın. Made by Mehmet Yasin. Şimdi bunu diyoruz. Evet. Ve <laughs> ben yaptım parkuru. Desteğiniz kime? Geber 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 geber. Arkadaşlar, evet. Ee, arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Ee, daha fazla Minecraft e, da parkur videosunun gelmesini istiyorsanız tabii ki de like butonuna basmayı ve olmayı unutmayın. Ee, hoşça kalın. Görüşürüz.